Of be, harekete bak be. Harekete bak be. Hadi bin hatun gidiyoruz ya. Lan bunun da... Lan! Bomba! Bomba! Eyvah! Vallahi bomba. Arabayı kundaklamış lan. Vay şerefsiz vay. Vay şerefsiz vay. Kaç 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 çabuk.
Those flames are gonna spread quickly!
Bak ya yine geldi bunlar. Lan oğlum boştan yere de mermim gidiyor ya. Vallahi kafayı yiyeceğim ya. Baba baba baba.
Could have sworn I heard
Ne oldu lan?
Cover me, I'm reloading!
Lan oğlum. Güzel. Şu şeyi de alalım şundan. Abi bu oyunda ilerlemek imkansız ya.
Liberating some assets, huh?
İlla önüne bir şey çıkıyor abi. Bu ne oğlum? Bin şuna ya, bin şuna ya. Nerede bu? Hah. Gel kız. Hadi lan 2 saattir bekliyorum lan. Oh, evet oh be bir gidelim abi şuradan.
I'm good, let's go.
Lan oğlum. Hayret bir şey ya. Vallahi kafayı yiyeceğim ya. Bu ne lan şurası? Outpost mu?
That was too close.
Evet outpost. Dur bakayım. Dur bakayım, dur bakayım. Hadi şuraya bir dalalım mı? Ya herro ya merro olacağız biliyorsunuz değil mi?
Careful, there's trouble over there.
Bak. Güzel. Bu silah da bir enteresan ya. Baba şurada kim var?
I can't stay here. Moving.
Güzel. O değil de iyi zımbalıyor ya. Yemin ediyorum.